Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı anlatım söz konusudur? Dolaylı anlatım neydi? Başkasından alınan bir sözün başkasından alınan bir sözün kendi cümlelerimizle aktarılmasıydı. Kendi cümlelerimizle aktarılması. Peki bakalım şıklara. Hangisinde var? A'da ne demiş? Arkadaşım sana bu kitabı hediye etmek istiyorum dedi. Kesinlikle kendi cümleleriyle aktarmamış. Arkadaşının söylediklerini olduğu gibi aktarmış. B'de yarın beni sinemaya götürmek istediğini söyledi. Yarın seni sinemaya götürmek istiyorum dedi deseydi doğrudan bir anlatım olacaktı. Ama yarın beni sinemaya götürmek istediğini söyledi dediği için burada dolaylı bir anlatım söz konusu. Olayın geçtiği yer Ankara'nın kenar mahallelerinden biriydi. Burada şahıs direkt kendi cümlesini kurmuş, bir aktarma yapmamış. Onun yazılarını her zaman büyük bir zevkle okuyorum. Yine bunu söyleyen kişi kendi düşüncesini aktarmış, başkasının düşüncesini aktarmamış. Çalışmalarına yılmadan devam etmesini istiyorum. Burada da bu cümleyi kuran kişi yine kendi düşüncesini aktarmış. Yani sadece B seçeneğinde dolaylı anlatım söz konusu. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde dolaylı anlatım yoktur? Hikayenin devamında yazarın anne şefkatinin önemi anlattığını söyledi. Burada söyledi dediği için bir dolaylı anlatım var. Ona göre anne şefkatinin evlat muhabbetini kesinlikle önemsiz şeyler olmadığını belirtti. Ona göre demiş, yani bir başkasının söylediklerini aktarmış yine. İkinci cümlemizde de dolaylı anlatım mevcut. Bilakis hayattaki en önemli kavramların başında bunların olduğunu ifade etti. İfade etti diyor, demek ki bir başkası söylemiş. Üçüncü cümlede dolaylı anlatım söz konusu. Bu bağlamda annelerin şefkat ve fedakarlık abideleri olduğunu söyleyebilirim. Bir başkasının anlattığı düşüncelerini yine bu şekilde ifade etmiş, dolaylı anlatım var. Bu sebeple olsa gerek anası ölenin babası da ölmüş demektir sözü Anadolu'da yaygındır. Bir sözü hiç değiştirmeden almış ve burada direkt vermiş. Bu durumda beşinci cümlede dolaylı anlatım söz konusu değildir.
İki cümle ifade, ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Birçoğumuz dizi ve film belgesellerde tarihimizi öğreneceğimizi zannediyoruz. Tarihimizi doğru öğrenmenin yolu dizi, film ve veya belgesel izlemek yerine ciddi tarih kitaplarını okumaktan geçer. Bunları birleştirdiğimiz zaman C seçeneğindeki cümleyi elde ederiz. Dizi ve film belgesellerindeki tarih olaylarının gerçekle bağdaşmadığını öğrenmek için ciddi tarih kitaplarına müracaat etmeliyiz. İki cümle bize direkt bu cümleyi veriyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetmeye başvurulmuştur? Sanat ve doğanın gücüne hep saygı duymuşumdur. İnsanoğlu sınırlardan ve yasaklardan hiç haz etmez. Mutluluk sıcak bir yaz gününde serin bir ağaç gölgesidir. Yaşayan güzelliği göremiyorsak bu aklımızın bir kusurudur. Mutlu olabilmek için hep olumlu düşünmek gerek. Baktığımızda C şıkkında mutluluk sıcak bir yaz gününde serin bir ağaç gölgesine benzetilmiş. Yani doğru cevabımız C seçeneği. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Evinde evcil hayvan besleyenlerde sıkça rastlanan ve iç organlarda kist oluşumuna yol açan maddenin evcil hayvanların tüyü değil, ona bulaşan parazit yumurtaların ağız yoluyla alınması olduğu belirtildi. Yıkanmamış çiğ sebze veya meyve ya da veteriner hekim kontrolü yapılmadan aldığınız ya da yediğiniz çiğ et ve et ürünleri yiyerek de iç organlarda tümör kist oluşmasına yol açabilirsiniz. Bu iki cümle birleştirildiğinde C seçeneğindeki şu cümleyi elde ederiz. Evcil hayvan besleyenlerin iç organlarında görülen kist ve tümöre ağız yoluyla alınan parazitin veya yıkanmamış çiğ sebze, meyve yanında kontrolsüz et ürünlerinin yenmesinin yol açtığı ifade edilmiştir. İki cümleyi bu şekilde tek cümlede ifade